Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinin ilk konusunu işleyeceğiz. Konumuz Uyanan Avrupa ve Sarsılan Osmanlı. Arkadaşlar konuya başlamadan önce şunu bilmenizi istiyorum. Konuda öğrenmemiz gereken ya da sorularda sorulan şey ders programındaki kazanımlardır. Biz de önce kazanımlarımızı görüp daha sonra konuyu işleyeceğiz. Evet. 8. sınıf 1. ünitenin 1. kazanımı. Avrupa'daki gelişmelerin yansımaları bağlamında Osmanlı Devleti'nin 20. yüzyılın başlarındaki siyasi ve sosyal durumunu kavrar. Burada 3 başlık göreceğiz arkadaşlar. Birincisi Fransız İhtilali ile ortaya çıkan siyasi düşüncelere, Avrupa devletlerinin sömürgecilik faaliyetlerine, Tanzimat ve Meşrutiyet dönemlerinin Osmanlı siyasi ve sosyal yapısına etkisini kısaca göreceksiniz. Burada sorulacak sorular Fransız İhtilali'nden sonra ortaya çıkan milliyetçilik, eşitlik, özgürlük, adalet, demokrasi düşüncelerinin dünyayı ve Osmanlı Devleti'ni nasıl etkilediğini bileceğiz arkadaşlar. İkinci kazanım burada. Osmanlı Devleti ile Avrupa Devletlerinin 20. yüzyılın başlarındaki durumunu harita üzerinde gösterir. Burada arkadaşlar size verilen haritaları yorumlayabileceksiniz ki yeni programda mutlaka bir tane görsel yorumlama sorusu var. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Üçüncüsü, Osmanlı Devleti'nin son döneminde siyasi ve sosyal hayatı etkileyen başlıca fikir akımlarının Osmanlıcılık, İslamcılık, Türkçülük, Batıcılık gibi bunları bileceğiz ve bunları yorumlayabileceğiz arkadaşlar. Şimdi konumuza başlayalım. Uyanan Avrupa. <clears throat> Tarihçiler 5. ve 15. yüzyıl Avrupa'sını tanımlamak için Orta Çağ karanlığı tabirini kullanmışlardır. Bu dönemde İslam medeniyeti ise en parlak dönemini yaşamaktadır. Orta Çağ'da yani 375-1453 kavimler göçünden İstanbul'un fethine kadar olan dönemde Katolik Kilisesi'nin baskısı altında kalan Avrupa'da özgür düşünce ve bilim gelişmemiştir. Kilise hem siyasi hem ekonomik hem de bilimsel faaliyetleri kendi kontrolünde tutuyordu. Kilise söylemlerinin sorgulanmadan doğru kabul edildiği dogmatik düşünce sistemi neredeyse 1000 yıl Avrupa'ya hakim olmuştur.
Ancak 15. yüzyıl ile birlikte Avrupa'da Katolik Kilisesi'ne karşı sesler yükselmeye ve eleştiriler yapılmaya başlanmıştır arkadaşlar. Coğrafi keşiflerle birlikte dünyanın yuvarlak olduğunun ispatlanmasıyla birlikte kilisenin bütün öğretileri sorgulanmaya başlamıştır. Evet, bu dönemde arkadaşlar yeni çağda coğrafi keşifler, onun sonrasında Rönesans, onun sonrasında Reform, ondan sonra Aydınlanma Çağı ve Sanayi İnkılabı Avrupa'nın çehresini değiştirmiştir. Hep birlikte bakalım arkadaşlar. Birincisi coğrafi keşifler. 15. yüzyılda Avrupalı devletlerin yeni ticaret yolları bulmak amacıyla okyanuslara açılmasıdır. Bu sayede yeni ticaret yolları, yeni kıtalar bulunarak Avrupa ekonomik anlamda çok ciddi bir atılım gerçekleştirmiştir. İkincisi Rönesans. Coğrafi keşiflerin getirdiği ekonomik kalkınmayla birlikte bilim, sanat, edebiyat alanında hızlı bir gelişme meydana gelmiştir. İşte bu gelişmelerin yaşandığı döneme yeniden doğuş anlamına gelen Rönesans adı verilmiştir. Rönesans ile birlikte akıl ve bilim ön plana çıkmış ve dogmatik düşünceler sorgulanmaya başlamıştır. Daha önce yine görmüştük. Dogmatik düşünce nedir? Dogmatik düşünce her türlü inceleme ve eleştirmenin üstünde tutulan, doğruluğu denemesiz ve tartışmasız kabul edilen ve değişmez sayılan düşüncelerdir. Biz buna taassup da diyoruz. Orta Çağ Avrupa'sında Hristiyanlar kilisenin ve din adamlarının öğretilerini hiç tartışmadan kabul etmişler ve karanlık bir dönem yaşamışlardır arkadaşlar. Evet, üçüncü konumuz bu alanda reform. Coğrafi keşiflerle birlikte kilise sorgulanmaya başlanınca Katolik Kilisesi eski gücünü ve halk üzerindeki denetimini kaybetmeye başladı. Ve nihayet reform adı verilen sürecin ardından Katolik Kilisesi kendisini düzeltmek, siyasi ve ilmi alanlardan elini çekmek zorunda kaldı. Arkadaşlar şu görselde Martin Luther'in kilisenin kapısına astığı bildiri gösterilmektedir. Martin Luther, Tanrı ile kul arasına kimse giremez diyerek kilisenin var olan bütün öğretilerini sorgulamaya insanları davet etmişti. Evet, bir sonraki Avrupa'da meydana gelen gelişme aydınlanma çağı.
Reform hareketleriyle birlikte Katolik Kilisesi'nin etkisinin azalmasıyla birlikte bu baskıdan kurtulan Avrupalılar aklın ve bilimin önderliğinde hızlı bir gelişme kat ettiler. Hızlı bir gelişme başladı. İşte aklın, bilimin, deneyin, mantığın hakim olmasıyla birlikte Avrupa'da bilim alanında meydana gelen bu gelişmelere aydınlanma çağı diyoruz arkadaşlar. 17. ve 18. yüzyılda bilimsel gelişmeler müthiş derecede hız kazanmıştır. Görüyoruz Newton ve Kopernik arkadaşlar ne yapıyor? Buna örnek olarak gösterilmiştir. Ve son gelişmemiz sanayi inkılabı. Avrupalı devletler zamanla bilimsel bilgiyi teknolojiye aktarıp buhar gücüyle çalışan gemiler icat ettiler ve dokuma fabrikaları kurdular. Buhar gücünün üretim sanayisinde kullanılmasıyla birlikte arkadaşlar sanayi inkılabı doğdu. Sanayi inkılabı ilk önce İngiltere'de ortaya çıkmış, daha sonra diğer Avrupalı devletlere yayılmıştır arkadaşlar. Sanayi inkılabı ile birlikte küçük üretim atölyelerinin yerini büyük fabrikalar, insan gücünün yerini ise makineler almıştır arkadaşlar. Makineler sayesinde üretim hızla artmıştır. Artan üretimle birlikte ham madde ve pazar ihtiyacı da ortaya çıkmıştır. Avrupalı devletler ihtiyaç duydukları ham maddeyi henüz sanayileşmemiş ülkelerden karşılayıp ürettikleri ürünleri de bu ülkelere satmaya başladılar. Böylece arkadaşlar sömürgecilik doğdu ve kısa sürede etrafa yayıldı. Avrupa'da sömürgecilik faaliyetleri başlamış oldu arkadaşlar. Sömürgecilik nedir? Tanım olarak bir devletin başka bir devlete ait olan yeraltı ve yerüstü zenginliklerini kendi menfaati, kendi faydası için kullanmasıdır diyoruz arkadaşlar. Sömürge yarışında başı çeken İngiltere üzerinde güneş batmayan geniş bir sömürge imparatorluğu kurdu. Niçin güneş batmayan ülke diyoruz arkadaşlar? Bakın batıda Amerika, doğuda Hindistan yarımadası olmak üzere şu Afrika ülkelerinde dahil edelim. Birçok sömürge elde ediyor. Ve dünya kendi etrafında döndüğü için burada güneş batarken burada güneş doğmaktadır. Bundan dolayı üzerine güneş batmayan ülke ismiyle nitelendirilmiştir arkadaşlar.
İngiltere'yi daha sonra diğer Avrupalı devletler takip etti. Avrupalı devletler arasında başlayan sömürge yarışı ham madde ve pazar rekabetini de birlikte getirmiştir. Şimdi İngiltere <clears throat> sanayisini geliştirip ilerleyince arkasından diğer Avrupalı devletler, özellikle Almanya sanayisini geliştirmiş, İngiltere'ye rakip olmuş. İngiltere'nin sömürgelerine göz koymuş. Bu İngiltere'yi rahatsız etmiştir. Bu rekabet beraberinde siyasi bloklaşmayı, bu silahlanma yarışını, bu da arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nı beraberinde getirecektir. Gelelim Osmanlı Devleti'ne. Evet. Osmanlı Devleti'nde <clears throat> arkadaşlar Avrupa'da meydana gelen gelişmeler Osmanlı Devleti'ni etkileyecek. Coğrafi keşifler başta olmak üzere gelin birlikte bakalım. 15. yüzyılın ortalarından itibaren hızla gelişen Osmanlı Devleti 3 kıtaya yayılmış, hem karada hem denizlerde büyük bir güce ulaşmıştı. Ancak 17. yüzyılla birlikte devlet askeri, siyasi ve ekonomik gücünü kaybetmeye başladı. Devletteki kötü gidişatı durdurmak için yapılan ıslahat çalışmaları yeterli olmadı arkadaşlar. Yapılan savaşlar üst üste yenilgiyle sonuçlandı. Savaşlarla birlikte topraklarda kaybedildi. Savaş masrafları ekonomiyi iyice sarstı. Devletin giderleri artarken gelirleri azaldı. Yöneticiler devlet işleriyle yeterince ilgilenmedikleri için bu sorunlar arkadaşlar çığ gibi büyüyerek ne yaptı? Osmanlı Devleti'nin yıkımını birlikte getirdi. Avrupalı devletlerin gerçekleştirdiği coğrafi keşifler sonucu ticaret gemilerinin Akdeniz'den ayrılıp Atlas Okyanusu'na doğru kaymasıyla birlikte Osmanlı Devleti'nin denetiminde bulunan İpek ve baharat yolları önemini kaybetti. Akdeniz ticareti canlılığını yitirdi. Evet arkadaşlar, şu İpek yolu görüyoruz. Şu Hindistan'dan başlayıp Osmanlı toprağı olan Mısır'dan Avrupa'ya uzanan baharat yolu. Coğrafi keşiflerle birlikte Ümit Burnu'nun bulunması ve Avrupalı devletlerin doğrudan Hindistan'a ulaşmasıyla birlikte Osmanlı Devleti'nin elinde bulunan İpek ve baharat yolu önemini kaybetmiş. Osmanlı Devleti bu yollardan elde ettiği gelirleri elde edemeyince, kazanamayınca Osmanlı Devleti'nin ekonomisi sarsılmış ve Osmanlı Devleti zor durumda kalmıştır. Evet, Osmanlı Devleti'nin gümrük gelirleri azalınca Avrupalı devletlere kapitülasyonlar tanıdı arkadaşlar. Evet, bu kavramla çok defa karşılaşacağız ve bilinmesi gereken önemli bir kavram.
Daha sonra kapitülasyonu tekrar göreceğiz ve açıklayacağız. Kapitülasyon kesinlikle bilinmesi gereken bir kavram. Avrupa'da gelişen sanayi inkılabı da Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkilemiştir. Sanayileşen Avrupalı devletler ürettikleri ürünleri kapitülasyonlar sayesinde Osmanlı ülkesine kolaylıkla sattılar, ihraç ettiler. Osmanlı toprakları uluslararası ortak pazar haline dönüştü. Osmanlı pazarları Avrupa'dan gelen ucuz ürünlerle doldu. İnsanlar ucuz ithal mallara yönelince malını satamayan yerli esnaf üretimini durdurdu. Böylece Osmanlı Devleti'nin sanayisi arkadaşlar yavaş yavaş çöktü ve Avrupa'nın pazarı haline geldi. Savaşlar, coğrafi keşifler, buna benzer nedenlerle ekonomi bozuldu arkadaşlar. Devlet bütçesi sürekli açık vermeye başladı. Açığı kapatmak isteyen yöneticiler ya halktan toplanan vergilerin miktarını arttırdılar ya da yeni vergiler koydu. Bu durum halkın devlete karşı tepki koymasına neden olmuştur arkadaşlar. 19. yüzyılda Avrupalı devletlerden yüksek faizle borçlar alınarak Osmanlı Devleti'nin durumu düzeltilmeye çalışılmıştır. İlk kez Kırım Savaşı'ndan sonra alınan borçlar yerli yerince kullanılamamıştır ve 30 yıl sonra yani 1881'lerde devlet değil borcu, borcun faizini de ödeyemez hale gelmiş ve iflas etmiştir. Sultan Abdülhamit Han devletin varlığını devam ettirmek ve devlete rahat bir nefes aldırmak amacıyla arkadaşlar Duyun-u Umumiye adında bir idare kurmuştur. Bu idarenin bugünkü dilimizdeki karşılığı Genel Borçlar İdaresi demektir. Avrupalı devletler Osmanlı gelir kaynaklarından bir kısmını kendi borçlarının tahsilatına kullanacaklar. Geri kalan kısmını ise Osmanlı Devleti'ne vereceklerdi arkadaşlar. Osmanlı Devleti kapitülasyonlar ve Duyun-u Umumiye Teşkilatı ile ekonomik bağımsızlığını kaybetti. Bu durum devletin siyasi bağımsızlığına da zarar vermiştir. Arkadaşlar burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Siyasi bağımsızlığın olabilmesi için ekonomik bağımsızlık şarttır. Askeri bağımsızlık şarttır. Osmanlı Devleti'nin ekonomisi Avrupalı devletlerin kontrolüne girince ekonomik bağımsızlık sarsılmıştır. Bu da beraberinde siyasi bağımsızlığa da zarar verecektir.
Ekonomik bağımsızlık sağlanamadığı için devlet siyasi baskılar altında kalmış ve istemediği halde bazı adımlar atmıştır. Gelelim Fransız İhtilali'ne. Fransız İhtilali'nin 1789 yılında sonuçları da Osmanlı Devleti'nin üzerine etkili olmuştur. İhtilalle birlikte hürriyet, eşitlik, adalet, demokrasi ve milliyetçilik gibi fikirler dünyaya yayıldı. Özellikle arkadaşlar milliyetçilik fikri çok uluslu, farklı milletlerin bir arada yaşadığı imparatorlukları olumsuz etkilemiştir. Fransızlar milliyetçilik fikrini her millete bir devlet sloganıyla dış politikada bir araç olarak kullandılar. Bu fikrin en fazla etkili devletlerden birisi Osmanlı Devleti'dir. Çünkü Osmanlı Devleti'nde farklı milletler bir arada yaşamaktadır. Avrupalı devletler Osmanlı Devleti'nde yaşayan Sırplar, Yunanlar, Bulgarlar, Ermenileri isyana teşvik etmişler ve Osmanlı Devleti'nin parçalanmasına neden olmuşlardır. Sırplarla başlayan isyanlar diğer azınlıklara da yayıldı. İsyanların etkisiyle devletin özellikle Doğu Avrupa ve Balkan toprakları daha da bu düşünceden etkilenmiş, olumsuz olarak etkilenmiş oldu. İsyanlar sonucunda Balkanlarda huzur bozuldu. Arkadaşlar Balkanlar deyince şu topraklar aklımıza gelmelidir. Evet. <clears throat> Gittikçe şiddetlenen isyanlar devleti dağılma noktasına getirdi. Devleti dağılmaktan kurtarmak isteyen yöneticiler ve aydınlar çeşitli fikirler ortaya attılar. Birinci fikir akımımız Osmanlıcılık. Bazı aydınlar dil, din, ırk ayrımı yapmaksızın bütün milletleri kapsayacak bir üst kimlik oluşturmaya çalıştılar. Osmanlıcılık adı verilen bu düşüncenin temelinde gayrimüslimlerin, yani Müslüman olmayanların devlete bağlılığını sağlamak yatıyordu. Bu fikir Jön Türkler ve İttihatçılar tarafından da desteklendi. Osmanlıcılık fikrinin etkisiyle Tanzimat ve Islahat fermanları ilan edildi. Kanuni Esasi, yani ilk Osmanlı Anayasası kabul edilerek meşrutiyet yönetimine geçildi. <clears throat> Bu düşünce Balkan Savaşları'nda Balkanlarda yaşayan milletlerin Osmanlı Devleti'nden bağımsızlıklarını ilan etmesiyle tamamen iflas etmiştir. İkincisi İslamcılık. Kimi Osmanlı aydınları ise Müslüman milletlerin arasındaki işbirliğini geliştirmeye çalıştılar.
İslamcılık adı verilen bu düşünceyle Müslüman milletlerin Osmanlı halifesi etrafında birleştirilmesi amaçlanmıştır. Mehmet Akif ve Padişah II. Abdülhamit Han tarafından desteklenen İslamcılık düşüncesi Birinci Dünya Savaşı yıllarında bazı Arap liderlerinin Osmanlı Devleti'ne isyan etmesi sonucunda geçerliliğini kaybetmiştir arkadaşlar. Üçüncü fikir akımımız Batıcılık. Avrupa'da bilim ve teknolojide yaşanan hızlı gelişmeler bazı Osmanlı aydınlarının yönünü batıya dönmesine neden oldu. Bu aydınlar devletin kurtuluşunu batılılaşma fikrinde aradılar. Batıcılık adı verilen bu fikrin savunucuları Avrupa'daki gelişmelerin örnek alınarak devletin modernleştirilmesini, sanayinin ve ekonominin ilerletilmesini istiyorlardı arkadaşlar. Tevfik Fikret gibi aydınlarca savunulan bu düşünce Atatürk döneminde inkılaplar yapılırken etkili olmuştur arkadaşlar. Gelelim Türkçülük. Fransız İhtilali'nin yaydığı milliyetçilik fikri bir yandan azınlıkların isyanına sebep olmuşken diğer yandan bazı Osmanlı aydınları da Türkçülük fikrini benimsemişlerdir. Bu fikri savunan aydınlar Türk toplulukları arasındaki işbirliğinin geliştirilmesine önem veriyorlardı. Mehmet Emin Yurdakul, Ziya Gökalp gibi aydınlarca savunulan bu fikir azınlıkların ayrılmasıyla daha da güçlenmiştir. Türkçülük fikri milli mücadelenin kazanılmasında etkili olduğu gibi yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de temel politikası olmuştur arkadaşlar. Evet. Evet. Avrupa'da meydana gelen gelişmeler Osmanlı Devleti'ni arkadaşlar etkilemişti. Osmanlı devlet adamları azınlıkların isyanlarını önleyebilmek amacıyla azınlıkları memnun etmek için 1839 yılında Tanzimat Fermanı'nı ilan etmiştir. Tanzimat Fermanı arkadaşlar Osmanlı Devleti Tanzimat Fermanı ile birlikte kendi durumunu iyileştirmek istemiştir. Hem Müslüman tebaaya, Müslüman halka hem de azınlıklara tanınan haklar yasal güvence altına alınmıştır. Tanzimat Fermanı ile birlikte zor durumda olan ve dağılma tehlikesiyle karşı karşıya olan devlet iyileştirilmeye, düzeltilmeye çalışılmıştır. Avrupalı devletler milliyetçilik fikrini Osmanlı Devleti'ni bölmek, parçalamak için bir araç olarak kullanacaklar. Avrupalı devletlerin İngiltere ve Rusya'nın baskısıyla birlikte 1856 yılında Islahat Fermanı ilan edilecek ve bu fermanda var olan azınlık hakları daha da arttırılacak. Hatta Müslümanlardan daha üstün hale getirilecek arkadaşlar.
Evet, Jön Türkler olarak bilinen aydınlar grubu var. <clears throat> <clears throat> Bu grup azınlık isyanlarını önlemek için farklı bir fikir ortaya attılar. Jön Türklere göre azınlıkların isyan etmesinin temel nedeni padişahın ülkeyi tek başına yönetmesiydi. Onlara göre azınlık isyanlarının önlenebilmesi için Avrupa'da olduğu gibi bir anayasa hazırlanmalı, meclis açılmalı, bu mecliste azınlıklara da temsil hakkı verilmeliydi ve padişah ülkeyi bu meclisle birlikte yönetmeliydi. Jön Türkler bu fikre katılmayan Padişah Abdülaziz'i tahttan indirdiler. Bir süre sonra anayasa hazırlama ve meşrutiyet sistemine geçme sözünü aldıkları Abdülhamit Han'ı arkadaşlar tahta çıkardılar. Abdülhamit Han verdiği sözü tuttu. Kanuni Esasi adıyla Türk tarihinin ilk anayasasını hazırlattı 1876 yılında. Anayasa hükümleri doğrultusunda Mebusan Meclisi adıyla bir meclis açıldı. Bu mecliste Müslümanların yanında azınlıklar da temsil ediliyordu. Mecliste 69 Müslüman milletvekiline karşılık 46 gayrimüslim milletvekili vardı. Ancak ülke yönetimine dahil edilmelerine rağmen azınlıklar isyan etmekten vazgeçmediler. Amaçları üzüm yemek değil, bağcıyı dövmekti. O yıllarda yaşanan Osmanlı-Rus Savaşı'nın 93 Harbi fırsat bilen meclisteki azınlık milletvekilleri yıkıcı faaliyetlerini artırdılar ve meclisi çalışamaz hale getirdiler. Bunun üzerine Padişah Abdülhamit Han anayasanın kendisine verdiği yetkiyi kullanarak Meclisi Mebusan'ı kapatmış ve ülkeyi tek başına yönetmeye başlamıştır. Her ne kadar Jön Türkler güçlerini kaybetseler de onların fikirlerinden etkilenen bazı aydınlar İttihat ve Terakki adıyla gizli bir cemiyet kurdular 1889 yılında. Meclisin yeniden açılmasını ve meşrutiyet yönetiminin fiilen uygulanmasını amaçlayan İttihatçılar daha ziyade ordu içerisinde teşkilatlandılar ve daha sonra ne yapacaklar arkadaşlar? Tekrar meşrutiyeti ilan ettirecekler. Zamanla güçlenerek İttihat ve Terakkiciler zamanla güçlenerek padişaha yaptıkları baskıyı artırdılar. Artan baskılar sonucunda Padişah II. Abdülhamit 30 yıl sonra Meclis-i Mebusan'ı tekrar açtı. 1908 yılında. Böylece ikinci Meşrutiyet dönemi başlamış oldu. Meşrutiyetin tekrar ikinci meşrutiyetin ilan edilmesi İttihat ve Terakki Cemiyeti için büyük bir zaferdi. Ancak İttihatçılar 2. Abdülhamit'in meclisi yeniden kapatmasından endişe ediyorlardı.
1909 yılının Nisan ayında meşrutiyet karşıtları İstanbul'da gösteri yapmaya başladılar. 31 Mart vakası diye tarihe geçen bu olay üzerine meşrutiyeti korumak isteyen İttihat ve Terakki Partisi üyesi subaylar Selanik'ten Hareket Ordusu adında bir ordu hazırladılar ve başkanlığını Mahmut Şevket Paşa'nın ve kurmay subaylığını Mustafa Kemal'in yaptığı bu ordu İstanbul'a gelerek isyanı bastırdı. Ardından arkadaşlar Harekat Ordusu'nun İstanbul'a gelişini görüyorsunuz. Ve ardından 2. Abdülhamit'i tahttan indirerek yerine 5. Mehmet Reşat'ı geçirdiler 1909 yılında. 31 Mart vakasından sonra devletin yönetimini büyük ölçüde İttihat ve Terakki Cemiyeti üyeleri kontrol ettiler arkadaşlar. Evet. İttihatçıların etkili olduğu son dönemde aralıksız savaşlar meydana gelmiştir. 1911 yılında İtalya Trablusgarp'a saldırdı. Trablusgarp Savaşı devam ederken Balkan Savaşları çıktı 1912'de. Birinci Balkan Savaşı'nı biz kaybettik. İkinci Balkan Savaşı'nda kaybettiğimiz toprakların bir kısmını aldık. 1914 yılında ise Birinci Dünya Savaşı başladı ve Osmanlı Devleti üst üste kaybettiği savaşlarla birlikte sonun başlangıcına gelmiş oldu.